Elimde şöyle iki adet yufka var. Hem değerlendirmiş olacağız hem de güzel bir sigara böreği hazırlamış olacağız. Şöyle katlıyoruz önce. İki yufkamı da böyle üçgen katlayıp geliyorum. İki yufkamı üst üste alıyorum. Öyle. Tam ortasından olacak şekilde kesiyorum. İşte çok kolay bir şekilde ayırmış olduk. Üçgen yufkalarımız hazır. Şimdi sarma işlemine geçiyorum. Bir kabımıza da biraz su alıyoruz ki ucunu yapıştırabilmek için kullanacağız. Şöyle orta kısma iç harcımızı alıyoruz ve her iki taraftan kapatarak sarıyoruz. İç harcın bolluğunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle ucunu suya batırıyoruz. Bu su yufkanın yapışmasını sağlayacak. Böylece yağ da açılmayacak. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Bol yağda kızarması önemli. Yağımız hafif ısınınca böreklerimizi ekleyeceğiz. Yağı çok fazla ısıtmayın. Böreklerimiz zaten ince yufkadan yapıldığı için hemen yanar. Hafif ısınmaya başlayınca şöyle elinizle kontrol edin ısısını. Gayet iyi. Ekleme yapabiliriz şimdi. Şöyle bir çevirelim. Evet, böreklerimiz pişti, alabiliriz. Evet, piştik geldik. Şimdi bir kalite kontrol yapalım. Çıtırtıyı dinleyin. Bir tane daha sizin için test edeyim. Çıtır çıtır. Çok da lezzetli oluyor. Lütfen deneyin ve yorumlarda denediğiniz zaman yazın.